Şimdi sana hayatındaki ilk kilidi açman için bir şey öğreteceğim. Bedenindeki hastalığın travması en eskide ve en derinde olabilir. İşte bunu bulduğunda şifa kapının anahtarını bulmuş olacaksın. Ve şimdi kendine şunu sormanı istiyorum. Ben hayatımda ilk kez ne zaman korktum? İlk kez ne zaman terk edildim? İlk kez ne zaman değersizlik hissi hissettim? İşte bunları bulduğunda aslında köke inmiş olursun. Çünkü beden unuttuğu acıyı bile yaşar. Ve sen bunları bulduğunda şifa kapılarını aralamaya başlarsın. Ve şimdi gözlerini kapatmanı istiyorum. Derin bir nefes almanı istiyorum ve kalbinle hissederek bu hastalık benim bedenimde neyi tetikliyor? Bu hastalık bende hangi duyguyu ifade ediyor? İşte bunu bulduğunda, kabul ettiğinde ve fark ettiğinde şifalanmaya başlayacaksın.